Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Özlemişiz herhalde. <laughs> Önce bir alkış yapalım.
<laughs> Özlendi, özlendi.
Burayı, burayı gerçekten çok özledik.
Vallahi çok uzun süre oldu.
Özellikle seni de çok özledik.
Çok teşekkür ederim Furkan. Vallahi çok uzun süre oldu.
Evet.
Ee, senin gibi bir arkadaşımın olması benim için çok şanslı. Çünkü Twitter ortamında belli bir anlatma şansımız oluyor. Seninle böyle hissettiklerimizi veya düşüncelerimizi paylaşabilmek, uzun uzadıya anlatabilmek ki insanlar da sürekli sohbet odası nerede, sohbet odası nerede diye bize soruyor. Onun yerine böyle bir konuşabildiğimiz bir şeyleri aktarabilmek çok güzel. Çok sağ ol.
Ben, eyvallah, eyvallah. Şey var biliyor musun? Bir, birine e, mütevazi, mütevazilikte son noktaya geliyorum bak şimdi.
Hı. <laughs>
Bir konuda eğer en iyisi sensen teşekkür etmeyecek misin?
Evet.
E, eyvallah diyecek misin?
Evet.
O yüzden eyvallah. <laughs> O yüzden eyvallah diyelim.
<laughs> Eyvallah.
Ben de gerçekten e, yani ne yalan söyleyeyim, özlemedim desem yalan olur.
Eyvallah.
Giresunspor'la alakalı e, konuşmayı özledik daha doğrusu. E, tabii işin bir de e, sağ tarafı var. Beni işte bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. Ben biraz daha işin işte sağ tarafını hep bugüne kadar o taraflara daha çok yoğunlaşmaya çalıştım. Hatta işte geçen sene arkadaşlardan bir tanesi bir yorum yapmıştı. Ya işte takımın, Giresunspor'un durumu ortada. Sen hala saha içerisini konuşmaya çalışıyorsun diye. Biz işin o tarafını e, daha çok beğeniyoruz. Tabii gönül isterdi ki e, orayı konuşmaya devam da etseydik. Tabii bunların hepsini de konuşacağız bugün. Konuşacak çok şeyimiz var.
Evet, evet.
Diyelim.
Senin de kırgınlıklarını anlatman, kendi içini dökmen lazım. Her şeyi, her şeyi anlatman lazım.
<laughs> Tamam. Evet, o zaman çekirdekleri, kolaları alalım. Çekirdek kola yapsana.
Evet, evet.
Çekirdek kola yapmamız lazım.
Uzun uzun bir video olacak.
Yani zaten e, videonun sonlarına doğru ya da ortalarına doğru da farklı e, maddelere de yönelebiliriz.
<laughs> Evet, evet,
Ay, o kadar sıkıntılı bir durumdayız. Şimdi videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsanız, bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Destekleriniz bizim için çok önemli biliyorsunuz diyerek başlayalım.
evet.
Şimdi nereden başlayalım? Ben e, işte başkanın geliş süreci, hocanın geliş süreci, takımın geri kalanı, gidenler gelenler, bu şekilde şöyle bir girizgah yapalım istiyorum.
Evet. Hı. Evet.
Ee, önce de başkandan başlayalım. Ee, hatta az önce de zaten açıktı.
Beraber izledik.
İşte yaz aylarında e, geldikten sonraki yaptığı basın toplantısı. Sonra kameranın karşısına çok fazla geçmediğini gördük.
Evet.
Ee, ben bir hemen tanışma imkanım da olmadı bu arada. Sayın Emir, Baş, Emin Başkan'ı da e, yani nasıl desem zor bir süreçte çok zor bir ortama geldi ve konuştuğu kelimelerden bir tanesi de benim çok dikkatimi çekti.
Çok zor.
Videoya girmeden önce sana da söylemiştim.
Hı hı hı.
İşte elimizi taşın altına koymaya değil, biz direkt taşı parçalamaya geldik diye.
Evet.
Ee, ben sonrasında buraya kadar gelinen noktada çok fazla konuşmamasını da anlayamadım. Ben olsam, şimdi e, böyle bir giriş yapmış olalım o zaman.
Hı hı.
Ben olsam yeni bir şey söylemek yerine çıkar derim ki ya kopya çek, bir önceki konuştuğun şeyi aynısını söyle ya.
Evet.
Arkadaşlar ne oluyoruz? Panik yok. Bir sakin olun.
Evet.
Değil mi? Baba tranquilo.
Evet.
Biz taşı kıracağız. Elimizi taşın altına koymak yerine taşı kırmaya geldik demedim mi ben size kardeşim diye sor ve in.
Evet. Evet. Evet, bitti.
Ve sonra sen de kafaları yeme burada mesela.
Çünkü kesinlikle, kesinlikle.
Yani değil mi?
Çünkü bizim de bir ihtiyacımız var. Başkanımız bir şey desin, durum kötüye gidiyor veya hoca bir şey desin. Biz neyi göreceğiz, neyi yapacağız? Çünkü bu sene e, Giresunspor tarihinin en kritik senesi. Onlara da geleceğiz zaten.
Tabii ki.
En kritik senesi bir yok oluş mücadelesindeyiz. E, Giresunspor'un Kurtuluş Savaşı belki. Gerçekten öyle. Kurtuluş Savaşı verdiğimiz bir dönemdeyiz. Daha da derinlerine ineriz.
Sektirmememiz gerekiyor bu sene. Bu sene sekme, sekmemesi gerekiyor.
İşte bu sene bu sene sekerse bunca borç ve Allah korusun küme düşme olursa Giresunspor'u kurtarabilecek hiçbir şey yok. Bu oyuncular da elden giderse. Bunu düşündüğümüz için zaten sürekli bir savaş halindeyiz. Mesela Twitter'dan çok sert eleştiriyoruz, belki şey yapıyoruz ama hoca veya başkan bir an önce panik olsun, biz şunu yapalım, bunu yapalım desin diye yapıyoruz. Yoksa kötü niyetle vesaire değil ama bazı e, şeyler olmalıdır. Size iğneyi ben batırmam lazım. Canınızın acıması lazım ki aa bir şey oluyor diyebilmeniz lazım. Reaksiyon verebilmeniz lazım. E, biz de iğne batırmaya çalışıyoruz taraftar olarak, genel olarak yapmaya çalıştığımız.
Ersun Yanal Hoca'yı çok severim.
Evet.
Bir şey anlatıyor, bir şey anlatıyor.
Ahmet de orada.
Ee, Ahmet konusunu anlayamadığım için zaten oradan, oradan bir kırgınlık var Ersun Hocama.
<laughs>
Ama bana göre Türkiye'deki yerli teknik direktörler arasında ben top üçe koyarım Ersun Hoca'yı. Ee, özellikle işte on üç on dört sezonu o kabadayı futbolla şampiyon oldu. Ersun Hoca'yı çok beğenirim. Bir şey anlatıyor. Teknik direktörlerin yedek kulübesinde biri olması gerekir. Teknik ekipte.
Evet.
Teknik direktör uyuyakalabilir maç içerisinde.
Evet.
Bir şeyleri göremeyebilir. Hem rakip takımda, hem senin takımında, hem de rakip teknik direktörde.
Hı hı.
Ve sadece tek bir cümle kurması gerekir. Teknik ekipteki o kişinin. Hocam geliyorlar. Hocam uyan. Hani bir şok vermen gerekiyor ya. Hani bu hoca tepkisiz kalır, oyunu değiştireceksiniz veya oyuncuyu değiştireceksiniz.
Evet.
Hocam geliyorlar diyecek birine ihtiyacı var.
Evet.
Biz de diyoruz ki burada Giresunspor yönetimi ve Giresunspor'un başkanı Sayın Emin Başkan. Ee, Bir şeyler olması lazım. Ve bizim şu an olduğumuz durumda çok iyi niyetli bir yönetim olarak elini taşın altına koymuş çok iyi niyetli ve çok cesur bir yönetim olarak, yani yönetimden de bildiğimiz isimler var bu arada.
Evet, kesinlikle.
Ee, bir şeyler olması lazım ve bunun hemen olması gerekiyor. Burada konuşulan şeylerin aslında temel amacı da o. Başka hiçbir niyetimiz yok diyebilirim.
Evet. Evet. Ee, süreçle ilgili başkanın bir geliş süreci oldu. Ee, Barış Tüysüz'ün kanalında da konuşması oldu. Birlikte de dinledik.
Hı hı. Selam olsun Barış abiye bu arada.
Evet, Barış Tüysüz abimiz harika, harika.
Harika işler yapıyor.
Kendisi de harika biri.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Ee, orada konuşmalarını da dinledik. Başkan bir kere dedi ki ben geçmişle bir alakam yok. Ben olduğum şekilde geldim. Bundan sonrası var artık Giresunspor için. Ee, şeklinde giriş yaptı. Biz de bunu destekledik. Çok güzel bir hareketti.
Evet.
Yani artık kaosun olmaması, sıkıntıların olmaması. Çünkü zaten Giresunspor kendi içerisinde birçok sıkıntısı var. Davalara geçmiş artık Giresunspor'un adının kötü anıldığı durumları var. Artık bunları engellemek için Emin Başkan dedi ki ben artık konuşmuyorum. İşimi yapacağım, işime odaklanacağım. Futbolcular ve hoca da bu şekilde yapacak diye geldiler.
Yapıyor bu arada.
Yapıyor.
Evet.
Gerçekten de uğraşıyor. Nasıl yapıyor? Mesela e, takımın içerisinde şu an artık ikinci ligde olduğumuz için ihtiyaç olan, ihtiyaç olmayan bölümler var. Bu ihtiyaç olmayan bölümleri işten çıkarmalar vesaireler oldu. Takımın artık parası da olmadığı için, yani açıkçası verebileceği ücret belli olduğu için bütçeyi denklediler diyelim.
Tabii.
Bütçeyi denklediler ve e, herkesin parası gününde yatarak, gününde yatırılarak artık bu konu Giresunspor üzerinde konuşulmaması için herkesin parası gününe gününe yatıyor. Benim içeriden aldığım bir haber mesela. Bir ayda bir harcaması Giresunspor'un dört milyon lira bir ayda.
Hı hı.
Gidişler, gelişler vesaireler, buralar falan.
İki deplasman bir milyon lira falandır en azından.
İki deplasman vesaireler, e, böyle harcamaları var. Zaten e, belediyenin de desteklerine tekrar geliriz. Belki burada da değinmemizde bir sorun olmaz. E, belediye de inanılmaz katkılar veriyor. Bizim bildiğimiz. Başka hani destek varsa tabii bilmiyoruz ama belediye inanılmaz katkılar veriyor.
Böyle destek olmasa konuşulur o zaten.
Tabii. Tabii.
Hani ey Fuat Köse neredesin diye.
Tabii.
Ona da buradan teşekkür ederim. Yani Sayın e, Giresun Belediye Başkanımız Fuat Köse'ye teşekkürlerimizi iletelim.
Tabii. Hı hı.
E, Üçüncü Devre kanalı olarak ki Giresunspor'a gerçekten ciddi anlamda destek olduğunu sen söyledin.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Yani e, şu anki mevcut durumda işin büyük bir bölümünün belediyeye kalmış olması yeterince kötü değil mi zaten?
Kötü. Kötü. Tabii ki.
Yani kötü. Burada da şimdi e, hani biraz mahcubiyet de olabilir.
Hı hı.
Mesela şimdi hem Sayın Başkan hem belediyeye bir mahcubiyet de olabilir. Neden? Çünkü e, belediye kadar destek veren kimse yok.
Yok. Yok.
Benim anladığım kadarıyla.
Yok. E, kendi sponsorumuz bile yok Furkan. Öyle bir sıkıntımız var. Memleket aşkı diyerek çıkıyoruz. Memleket aşkı tabii ki çok güzel bir cümle.
Ee, ama şurada göğüste bir sponsorun olmaması kadar kötü bir şey yok. Ki siz bir şehir takımısınız. Ee, İstanbul'da, Bursa'da vesaire yaşayan bir buçuk milyon Giresunlu'dan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yurt dışını hiç saymıyorum. Yine bir milyona yakındır belki, o da bir milyondan fazladır hatta. Ee, böyle bir takımdan bahsediyoruz ve göğüs sponsoru yok. Böyle sıkıntılar varken belediyenin her zaman Giresunspor'un yanında olması kadar muhteşem bir şey yok. Ki başkan da maçlara geliyor. Taraftarların arasına girdi. Ee, o gün Genç Çotanaklar, buradan selam olsun Recep e, Reis'e de.
Recep abiye selam olsun abi.
Evet, e, onun yanına geldi. Oradaki tribündeki insanlarla birlikte oldu. Başkan her şeyde ben buradayım diyor. Ve çok net. O, o çok güzel bir davranıştı.
Kalanları per- nerede peki? Ya ben ne oldu ya ben yokken?
Kalanları nerede?
<laughs> Ne oldu? Neredesiniz ya?
Evet.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Biri birinin oğlu Beşiktaş'a Rafa'yı getirdi.
Evet.
Immobile'leri falan getiriyor. Şimdi tabii Hüseyin Yücel'den, Sayın Hüseyin Bey'den bahsediyorum.
Enver, Enver Yücel'in oğlu e, Hüseyin Yücel'den bahsediyoruz.
Yani e, gerçekten özellikle Rafa konusunda mesela yani Türkiye'ye yok artık canım bu da mı gelir diyebileceğimiz bir adamı bir haftada İstanbul'a indirmiş bir adamsın ve bugün Giresunspor'un mevcut durumunda yani mesela şimdi kendiniz mesela şimdi kendi aranızda oturup konuşurken mesela Giresunluyum diyebiliyor musunuz?
Çok doğru dedin. Peki
E, Enver Yücel, yani Enver Yücel diyelim ki işte sarmadı ya bir muhabbetler oldu, bir şeyler oldu diyelim. Ben oldu mu olmadı mı bilmiyorum da.
oldu. Ben de tam ona girecektim.
Ha, ha, olmuş olabilir.
Çok güzel bir şekilde.
Ne olduğunu sen anlat ama.
Olmuş. Hı hı.
Ya nihayetinde şimdi bugün insan bir akrabasıyla bile kavga ediyor.
Evet.
Ama cenazesine gidiyorsun değil mi?
Evet.
Burada Giresunspor'un cenazesi kalkmasın diye uğraşıyoruz. Biz burada bak çok güzel özetleyeceğim konuyu.
Evet.
Biz burada Giresunspor'un Giresunspor'a kalp masajı yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Suni teneffüs yapmaya çalışıyoruz. Ve biz de sadece şey istiyoruz yani işte bu kolonya tutalım bileklerine falan bir onu yapın yani en azından. Yani mesela nasıl Giresunsporluyum diyebiliyorsunuz. Ben Enver Yücel'e değil mi o zaman sana? Enver Yücel'i sana anlat şimdi.
Evet, eee, ilk başta bu sponsorsuzluğumuzdan dolayı kaynaklanan bizim bir Enver hocamıza e, Twitter'dan yoğun baskılarımız oldu. İşte tweetler attık, takipleşiyoruz mesela, takipleşen kişiler de var. Aynı şekilde D M kutularını darladık. Ardından bize bir, bize dediğim e, yine Recep abiye bir dönüş oldu. Dedi ki hani bu şekilde sosyal medyaya fazla bakmaz. Şey yapalım, e, siz bir yöneticiyi alın yanınıza. E, şuraya gelin falan, konuşalım edelim falan. Ardından Recep abi bu durumu kulübe iletiyor. Ardından görüşmeler oluyor benim bildiğim. Görüşmeler ol- biliyorum çünkü olumsuz sonuçta gelmiş, onu da biliyorum. Ama bu Giresun'da Bulancak Spor'a destek var, Uğur Okulları. Batlama Spor'a destek var. Bakabilirsiniz internetten. Yani Bulancak Spor yazınca ilk Uğur Okulları geliyor. Göğüs sponsoru. Batlama Spor var. Bunlar bal adayları, seneye üçüncü ligde olabilirler. Ee, kadın futbol takımımız var. Sanayi Spor mutlaka unuttuğum da vardır. Bunlara destek Uğur Okulları ama Giresunspor'a gelince destek yok. Neden?
Güzel soru.
Neden?
Şimdi ee,
Burada başka bir şey aramamız gerekmiyor mu? Hani Enver Hoca destek oluyor, olmuyor değil de belki. Belki diyorum. Belki destek olmak istemiyor. O da ayrı bir konu.
veya olamıyor mesela.
Veya olamıyor. Olamıyor, evet.
Veya olamıyor. Neticede daha düne kadar geçen sene ee, olası bir seçim durumunda aday olacağım deyip sonra ee, yani ben direkt kendisine sorduğumda yani olamama durumunuz mu var?
Hı hı.
Önünüze taş mı konuldu? Ee, dediğimde ki bu isim üç aşağı beş yukarı tahmin edersiniz kim olduğunu, e, cevapsız bırakan ve bana göre onaylamış. Yani cevapsız bıraktığı zaman o bana göre evet o anlama geliyor
Evet.
oluyor. Ben de diyorum ki Giresunspor söz konusu olunca işin kötü tarafı tabii bu da e, eli bu kadar uzun biri varken, yani madem eli bu kadar uzun bu adamın, neden iyi değil de kötü anlamda kullanıyoruz mesela? Yani şimdi böyle bir insanın, şimdi isimleri isim vermek istemiyorum. Hayallerim var çünkü. <laughs> Yani o kadar hayal her şeyden vazgeçmiş değilim mesela. Böyle eli kolu uzun bir adam varken bunu da kötü anlamda kullanıyoruz biz.
Evet.
Orası da ayrı bir konu.
Evet. Hadi gel güzel şeylerden ilk başta bahsedelim.
Hocamızdan bahsedelim.
Ee, hocamızdan bahsedelim.
Hocamızdan bahsedelim.
Takımdan bahsedelim.
Ee, hocanın röportajını yine Barış abinin kanalındaki e, üç hafta önce.
Evet.
Aynen.
üç hafta Elazığ, Elazığ maçından önce hocamızın bir konuştuğu süreç vardı.
üç, aynen. üç hafta önceki. Ee, o videoya da şöyle bir uğrayabilirsiniz. Üçüncü devreden selam getirdik yazın yorumlarına.
Evet.
Barış abiye selam olsun buradan. Güzel bir özel röportaj e, gerçekleştirmiş. Onu dinledik ve hocamızın e, aslında söylediği şeylerde de işte Barış abi biraz şey yapmış. Hani e, o puantaj sıralama tablosu falan orada güzel sorular sormuş. Yani hoca da biraz mütevazı davranmak istemiş ama işte beklentileri e, hani biz yukarıdan tutalım, aşağısı da olursa eğer üzülmeyiz en azından şeklinde mantıklı.
Tabii, tabii. Şu. Hı hı. Tabii. Şu yüzden e, hoca ilk başta böyle bir ateşi vermek istemiş ama ilk başta bu ateş acaba ağır gelebilir mi? Mesela playoff demek ilk baştan galibiyetle sonuçlanan Nazilli maçımızın ardından playoff demek biraz ağır gele, gelebilirdi bence. Burada da o şekilde ilk başta söylüyor. Yani biraz orta sıraların üstlerinde bitireceğiz diyor hoca mesela. İlk başta hepimize böyle anlattı ama hepimizin ilk planı ligde kalabilmekti. Yani gerçeklerdi.
Hı hı.
Yani bu şekilde konuştuktan sonra mesela şu an beş maç ard arda mağlubiyetimiz var. beş maçın sonrasında mesela hocamıza kızıyoruz şu an. Kızıyoruz. Oynattığı oyuna, gel, gelinen duruma, çünkü bir gelişme olmamasına. Buralara da geleceğiz ama ilk baştan özellikle bahsetmek istiyorum. Nazilli maçına çıktığımızda belki üç sıfır bitebilirdi o maç. üç sıfır galibiyetle bitebilirdi.
Hı hı.
bir sıfır kazandık. Baktık ki galiba ligimizi buldum dedim ben. Çünkü Nazilli çok uzun yıllardan beridir bu ligde.
Hı hı.
Ee, ve yirmi altı tane falan transfer yapmış. yirmi altı yirmi sekiz yanılıyor olabilirim. Öyle transfer yapmış dedim. Ben ilk başta açıkçası korktum. Eyvah dedim ya. Hem bu ligin önemli bir takımı hem de e, yirmi altı yirmi sekiz transfer yaparak geliyor.
Ardından oyuna bir baktım. İnanılmaz. Çocuklar akıyor resmen. Böyle inanılmaz bir şekilde bir şey var. Alperen vesaire. O orta alan hattı bir kere harika. Yani Arda Kabacı, Arda Kabacı diyorum, çok özür dilerim. Arda Cebeci, Alperen Köşker ve Furkan Kütük'ün olduğu bir orta saha. Gerçekten inanılmazdı o maç. E, o maçı gördük. Sonra hoca da oranın heyecanıyla ve ta- e, takıma da o desteği vermek için playoff dedi. Ya tamam playoff diyelim ama bunun bir de hani sonuçları olacak, olabilir. Mesela beş maç arda arda kaybettik. Şu an mesela kızıyoruz hocamıza. Neden? Playoff dediği için belki de.
Ama bunun peşine de sonradan bir dört haftada belki ligin ilk haftasındaki gibi olabilir.
Tabii ki, tabii ki.
Olamaz diye bir şey de yok. Hayır, burada şunu demeye çalışmıyoruz.
Evet.
İşte hocam böyle böyle söylüyordun, ne oldu işte bak takım buraya geldi falan değil.
Evet.
Ama bunu söyleyenler olacaktır illaki.
İlla ki. İlla ki.
Bunu sadece biz de konuşmuyoruz bu arada.
İlla ki.
Hayır, bunu şimdi futbolculardan bir tanesi de söyleyebilir. Diyebilir kendi aralarında mesela.
Evet hocam.
Ya hoca bize böyle böyle bir hedef koydu. Oğlum maç kaybediyoruz.
Evet.
E nasıl olacak, ne yapacağız biz şimdi diye oyuncular kendi aralarında da konuşabilir.
Evet.
Mesela. Yani bunun önüne geçmek için en azından o playoff e, hedefini, en azından o söylediği şeyi doğru bulmadım. Ama onun haricinde tabii ki de e, yani skor üzerinden gitmek gerekiyor ya biraz da.
Hı hı. Hı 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 hı.
İşte skor üzerinden gideceksin. Yani işte takımın, rakibinin ne kadar senin üzerine geldiği yönünün önemi yok. Yani doksan dakika set çek, bir tane at ve maçı bitir.
Evet.
Mevzu tamamen bu. Neticede bugün Jose Mourinho Fenerbahçe'ye geldi. Adam skor için futbol oynuyor.
Değil mi? Doğrudur.
Ha, Jose Mourinho'sun, Fenerbahçe'sin ve yatıyorsun yani. Samsun'dan geldik geçen gün. Yani burada işte kimse sana skora yatıyorsun. Neden şimdi sen şunu der misin? Giresunspor seksen beş dakika yattı.
Yap.
Set çekti kaleye. seksen altıda bir defa çıktı ve gol oldu.
Oldu.
Mutabık mıyız buraya?
Mutabıkım abi, karşılama oynarım hemen maç sonu.
<laughs>
Keyifle. <laughs>
Kim? Mustafa Bozbağ, Temel Bozbağ değil mi? Ee, karşılama oynayan. Aa, iyi güzel oynuyor bu arada.
Aa tabii tabii. Ee, şey şampiyonlukta mı ne zaman Recep abilerin ona karşılama oynattığı bir durum var. Öyle kendi de karşılama oynadığı şeyler var. Evet.
Benim gördüğüm videoda tam yedek kulübesinin önünde işte sahanın kenarında karşılama oynadığı bir konu var.
Evet. Evet. Evet.
Yaşa başkan diyelim. <laughs> Sonra e, işte sonuçlar da bu şekilde olunca bu sefer insanlar sana onu söyleyebiliyorlar.
<laughs>
Yani e, işte bak ne oldu hocam konuşuyordun şeklinde, ama eleştirmemek gerekiyor. Neticede eleştirerek, yani eleştirinin dozunu kaçırarak da bu hale geldik ya biraz.
Evet.
Mesela. Hani bana diyorlar ki işte ya ben hakim değilim açıkçası söyleyeyim, işte mali anlamda işte borçlarına bilmem nelerine, tabii ki de Giresunspor'un en büyük problemi şu an para.
Hı hı.
Ben de eğer Giresunsporluysam veya Giresunspor konuşuyorsam eğer benim bu paralara hakim olmam gerekiyor.
Evet.
Ama nihayetinde iş sahada bitiyor kardeşim.
Tabii.
Tabii.
Öyle bakmak lazım. Bir yandan da iş sahada bitiyor.
Çünkü e, sözünü keseceğim, çok özür dilerim. Emin Başkan o sınırı çekmiş. Demiş ki bizim geçmişle bir işimiz yok. Biz şu anda sahanın içerisindeyiz. Yani artık burayı konuşalım, buraya yönelelim demiş. Ve çok güzel de bir başlangıç yaptı. Az önce oraya geldim, hem güzelleyelim biraz oradan. Ee, çok güzel de bir galibiyet.
Hemen oraya, oraya, oraya girmeden önce hemen bir sonraki bölüme geçelim mi?
Evet. Hı. Olur.
Buraya keselim, hemen bir sonraki bölümde tekrar buluşalım.
Olur.